Cennet kokulu. Kahveyim, benim annem kahve.
Anneye çiçeği.
Benim annem kraliçe.
Alır altın.
Benim annem güneş.
Benim annem papatya.
Benim annem ise.
Bir, iki, üç. Büyük sensin.
Benim için her şeye katlanır. Her zaman yanımda olursun.
Seni çok seviyorum.
Annemin neden?
Hayat bana.
Kelebek.
Değerli.
Göz bebeğim. Bal böceği.
Yıldızı.
Annem benim çiçeğim.
Anneme çok seveyim.
Yine sesi annem.
Büyük annem.
Derdime derman ol.
Anneler günü kutlu olsun.
Anneler günü kutlu olsun.
Anneler günü kutlu olsun.
Anneler günü kutlu olsun. Annem kutlu olsun.
Anneler kutlu olsun.
Annemle beni ölürüzü annenize.
Anneler günü kutlu olsun.
Annenin kutlu olsun.
Annedir yüreği fazla dayanamaz. Herkes bıksa benden, annem bana doymaz. Öper besler beni, unutur kalbinde. Annem burada olsun, bana bir şey olmaz. Annedir yüreği fazla dayanamaz. Herkes bıksa benden, annem bana doymaz. Öper besler beni, unutur kalbinde. Annem burada olsun, bana bir şey olmaz. Her gün bakar bana, kusurumu görmez. Günler gece olsa o ışığı sönmez. Ellerim büyüdü avuçlarında. Annem burada olsun, bana bir şey olmaz. Annedir yüreği fazla dayanamaz.
Herkes bıksa benden, annem bana doymaz. Öper besler beni, unutur kalbinde. Annem burada olsun, bana bir şey olmaz. Annedir yüreği fazla dayanamaz. Herkes bıksa benden, annem bana doymaz. Öper besler beni, unutur kalbinde. Annem burada olsun, bana bir şey olmaz. Her gün bakar bana, kusurumu görmez. Günler gece olsa o ışığı sönmez. Ellerim büyüdü avuçlarında. Bir tek annem olsun, bana bir şey olmaz.